Bugün birlikte böyle sarkıt bir bitki yapacağız ve inanır mısınız maliyeti on T L'yi bile geçmiyor. Öncelikle bunun için bu evde kullandığımız yağlı kağıtlar var ya, fırın tepsisinin içerisine serdiğimiz. Onun üzerine böyle cetvelle bir kalemle bir çizik atıyoruz. Sonra gördüğünüz gibi bir kürdanın ucuna sıcak silikonu iyice sıkıp bu çizdiğimiz çizginin en üstüne bunu yapıştırıyoruz. Sonra çizginin üzerinden bu silikonla geçmeye başlıyorum. Bizim burada yapmaya çalıştığımız şey tek tek bitkimizin sarkıtlarını elde etmek. O yüzden daha doğal bir görüntü olsun diye bazı silikonları daha uzun, bazısını daha kısa sıkıyorum. Tabii burada ben size bir tanesini göstereceğim. Sarkıtın sap kısmını yapmış oldum. Şimdi bu sapa küçük küçük yapraklar ekleyeceğim. Silikonu sap kısmına bitişik bir şekilde önce hafiften ince bir şekilde sıkıyorum. Sonra da hafiften bir bombe veriyorum ki yaprak şekli oluşsun. Her bir yaprağı yaptıktan sonra da silikon tabancamı yukarıya çekince hafiften bir silikon uzuyor. O silikonu elimle alıyorum ki yaprakların arasında kötü bir görüntü oluşmasın. Şimdi burada aynı işlemi yaptığım tarafın diğer tarafına da uyguluyorum. Aslında yaptığım hiçbir fark yok. O yüzden hızlı bir şekilde buralarda geçiyorum. Evet, burada ilk sarkıtım tamam. Birkaç dakika silikonun kurumasını bekliyorum. Daha sonrasında yavaş yavaş yağlı kağıdın üzerinden kaldırıyorum. Burada yaprakların arasında kalan silikonları gösteriyorum. Bu da bir önceki yaptığım. Bu işte aralarındaki silikonları almak bu yüzden çok önemli. Fark ettiyseniz her yerinde ince ince silikon kalıntıları var. Küçüklü büyüklü yaptığım yedi tane yaprağım var. Şimdi bunları boyamaya başlıyorum. Boyamak için elimde olan yeşil rengini biraz sarıyla karıştırdım, biraz beyazla karıştırdım derken birkaç ton yeşil rengi elde ettim. Tek tonla boyamaktansa böyle birkaç tane renkle boyarsam daha doğal bir görüntü elde edebileceğimi düşündüm. O yüzden bazı yerlerini koyu boyuyorum, bazı yerlerini açık boyuyorum. Birazcık kafama göre gidiyorum. Ve ilk yaprağımız hazır. Şimdi bunun gibi yedi yaprağı da boyuyorum. Bu boyadığım yaprakları içinde bir tane saksı yapacağım. Saksı için elimde plastik bir kap vardı, onu kullanacağım. Jüt ipi plastik kabın etrafına silikonla tamamen yapıştırıyorum. Tabii bu kısım biraz sizin zevkinize kalmış bir şey aslında. Hatta isterseniz hiç saksı bile yapmayabilirsiniz.
Plastik kabımın etrafına ipimi tamamen yapıştırdım. Şimdi geldi iç kısmını hazırlamaya. İçerisine birazcık taş koyuyorum ki bir ağırlık versin ve saksım devrilmesin. Bir de yapraklarımı batırmak için bu evde kullandığımız bulaşık süngerlerinden kullanıyorum. Sizin elinizde bu sert köpükler oluyor ya, o tarz malzemeler varsa onu da kullanabilirsiniz. Hatta benim elimde olsaydı ben de onu kullanmayı tercih ederdim. Şimdi yaptığım tüm sarkıt bitkilerimi gösterdiğim gibi süngerime batırıyorum. Daha sonra da bu süngerin görüntüsü kaybolsun diye elimde beyaz taşlar vardı. O taşları içerisine koyacağım ki biraz daha güzel bir görüntü olsun. Evet, aslında tüm yaptığımız bu kadar. Ben bu bitkiyi banyomda kullandım ve inanın çok çok güzel oldu. Daha farklı projeler için bana abone olmayı ve sosyal medya hesaplarımdan beni takip etmeyi unutmayın.